EvdeBiBak, müşterilerinizin kıyafetleri üzerlerinde saniyeler içinde görerek satın aldığı, Türkiye'nin ilk ve tek komisyon almayan e-ticaret platformudur. Tek bir ürünü dört farklı satış kanalında satma imkanı sunar. bir. Ürününüz evde bibak nokta com'da yayınlanır. iki. Kendi sitenizde o ürüne buton olarak eklenir. üç. Tek bir linkle sosyal medyada satışa dönüşür. dört. Karekod sayesinde büyük billboardlarda, el ilanlarında, ürün etiketlerinde, mağaza camında ve ürün reyonlarında kullanılır.
Nasıl mı oluyor? E o zaman başlıyoruz.
Evde bibak nokta com sitesinden mağaza giriş bölümüne tıkla. Panelin bölümünden ürün ekleme alanına gir. Kıyafet kategorini seç, ürün resmini, bilgilerini ve ürünün bulunduğu internet sitesi linkini ekle. Hepsi bu kadar. Artık ürünün evde bibak nokta com'da yayında. Müşterileriniz buradan deneme yapabilir ve kıyafeti beğenirlerse satın al butonuna tıklayarak o ürünün bulunduğu mağaza sitenden kıyafeti alabilirler. Peki kendi sitenize üzerinde gör butonu nasıl ekleniyor? Tüm kişisel e-ticaret platformlarıyla uyumlu ürününüze ait kısa kodu, kıyafeti eklediğiniz panel bölümünden kopyalıyoruz ve kendi e-ticaret sitenizde ürününüzü eklediğiniz alana geliyoruz. Metin ekleme bölümünden ön yazı kısmına kısa kodu yapıştırıp kaydediyoruz. Hepsi bu kadar. Artık kendi sitenizde üzerinde gör butonuna sahipsiniz. Bu buton sayesinde müşterileriniz artık sizin sitenizde de deneme yapabilecek. Deneme sonrası aynı alana otomatik olarak geri dönüldüğünden sitenizden ayrılmadan ürünü satın alma işlemini tamamlayabilecekler. Peki link ve karekod nasıl alınıyor? Yine ürünü eklediğiniz panel bölümünde karekod oluştur butonuna tıklıyoruz. Açılan kısımdan bağlantı linki butonuna tıklayarak linkinizi kopyalayabilirsiniz ve sosyal medyanızda görsellerinizi ekleyebilirsiniz. Karekod indir butonuna tıklayarak da karekodunuzu indirip broşür, ilan veya ürün standlarında kullanabilirsiniz. EvdeBiBak ile satışlarınızı artıracağınızı vaat etmiyoruz. Bunu zaten biliyoruz. Biz size işinizi en yeni teknolojilerle rakiplerinizin çok önüne taşıyacağımızı vaat ediyoruz. Sizleri Türkiye'nin en yenilikçi e-ticaret platformuna bekliyoruz.